Merhaba.
Anahtarla kilitli değil. Şuradan alabilir misin abi? Ay.
Mevcut babamın bulunmaktadır. Oha, direkt geçiş
Bilmeyeceğim.
Arkadaşlar haftalık vlog hadi.
Yüklemiyorsun ki. Çekiyorsun.
Çekiyorum sonra editlemeye üşenip yüklemiyorum.
Editlemeye üşeneceksin.
Aynen öyle. Bora niye benimle ilgilenmiyor? Kaan. Kaan. Niye ikisi de bana bakmıyor? Niye vloguma bakmıyorlar? Bora.
Bora.
Kaan. Kaan evet, şu Kaan işte. Merhaba Kaan. Bak.
Güneş gözlüğün olayı bitiriyor ya.
Oh.
Gerizekalı yere düşüyordum bu arada.
Ay Bora'lı derse uyuduğunu çekmeyi unuttum ya. Of. Gel. Merhaba. Ağzımı yaparken konuşmamalıyım. Sözümü de nasıl dinler, nasıl dinler. Diyordum ki geri döndüm. Yaşıyorum. Hayattayım. Sadece video editlemeye vaktim ve enerjim yok. Gel.
<laughs> Geliyor.
Merhaba. Dünyanın en güzel köpeği. Şu kuyruğa bakın. Dünyanın en güzel köpeği, en yakışıklı köpeği, en tatlı köpeği. Evet, bu kişi. Kameramın kalitesi. Benim odam hiç güzel ışık almıyor. O yüzden. Değil bak.
Şimdi noodle yiyorum, tamam mı? Şimdi noodle yiyeceğim. Sonra iş yerinde molamda yemek içinde şey yapacağım. E, falafel dürüm yapacağım kendime. Falafel, patates. Cheddar vardı sanırım, cheddar peyniri. Onu da koyabilirim. Mikrodalgamız var çünkü mikrodalgada ısıtıyoruz sonra. Öyle. Böyle bir şey oldu. İki tane saracağım. İnce çünkü. O da yemeği bekliyor. Kendi payını. Şimdi ben maskara sürerken biraz ee, neler oluyor ondan bahsedelim. Bahsedemeyelim. Kameranın yan koymuş. Ee, bayağıdır yokum. Birinin umurunda olacağını sanmıyorum. Ama umurunda olan varsa. Herhangi bir sıkıntıdan dolayı değil. Bunu söyleyeyim öncelikle. Gayet iyiyim. Gayet iyiyim yani. Bir şeyim yok. Ama e, vize haftası çalışmak, yani işe gitmek Zara. Vize haftası derse gitmek, vize haftası Baki'yle uğraşmak, onu yapmak, bunu yapmak. Benim pilim bitti arkadaşlar. Benim sosyal pilim. Hani beynimin hani beynimin yüzde üçünü kullanıyorum falan değil. Beynimin yüzde sıfırını kullanabiliyorum artık. Hepsini vize haftasına ayırdım, harcadım. Zara'da çalışmaya harcadım. Vize haftasıyla beraber. Molalarımda ders falan çalışıyordum. Şey yükleyeceğim, vize haftası vlogu yükleyeceğim. Orada illa görürsünüz. İzlerseniz tabii. Hani ki yüklemişimdir. Bu videodan önce yüklerim büyük ihtimal onu. İyi görünüyor. Ee, ama yani bittim ben. Arkadaşlar bittim. Bittim ya. Hani bittim ya. Nasıl anlatacağım daha fazla? Ona şey hiçbir sıkıntım yok. Vize haftamdan önce her şey çok güzel böyle. Haftada bir böyle işte işten arkadaşlarımla dışarıya çıkıyorduk falan böyle. İşte eğleniyorduk falan filan. Sonra işte vize haftası oldu ve bitti benim. Bütün hayatım <laughs> kaydı. Notlarım iyi. Bunu dün de söylemiştim. Notlarım açısından bir sıkıntım yok çünkü günde üç saat uyuyarak başardım. Molalarımda çalışarak, bir şeyler yaparak. Gerçekten başardım bu arada. Ama yani mental olarak çöktüm. O eğlenmeye, boş olmaya çok alışmıştım. Ne zaman eğleneceğim? Bizimkilerle Batu, Bora, Nil. Ee, biz maaşları <laughs> alalım bir Bora'yla. Ondan sonra bir yazı tura ya da başka bir yer, Kadıköy'de bir yer yaparız büyük ihtimal. Teyzem geçecek.
Neyse.
Ee, öyle bir yer yaparız diye düşünüyorum. Ama tabii ki de öncesinde pre-drink, yani öncesinde biz Beyazıt'ta içmeye başlarız diye düşünüyorum. Mekana gidene kadar biz gideriz Nil'le. Çünkü Batu mekanda içmek istiyorum. Çok parası var sanırım. <laughs> Batu, Batu bu videoyu izliyorsa o paranın kaynağını açıkla. Ee, biz pre-drink siz gitmeyeceğimiz için bir Nilsen ve atasözü der ki ee, Nil'le biz Beyazıt'ta içmeye başlayacağız. Beyazıt'tan artık Kadıköy'e mi Beşiktaş'a mı döne döne gideriz. Öyle bir planımız var. Böyle bir şey yapalım dedik. Çünkü birbirimizi çok seviyoruz ve beraber vakit geçirmekten hoşlanıyoruz. Ve beraber hiç sarhoş marhoş olmadık. Keşke sarhoş Lal'i tanıyabilseniz. Sarhoş Lal çok eğlencelidir biliyor musunuz? Gerçekten çok eğlenceli. Asla böyle kusmam, baş ağrıtmam böyle millete ama dadanırım hani. Dadanırım. Arkadaşlarıma böyle sarılayım, öpeyim falan. Ama asla böyle sıkıntı da çıkarmam. Sarhoş Lal çok iyidir gerçekten. Bir gün sarhoş vlog çeksem ne olabilir? Ne olabilir yani? Kim ne diyebilir? <laughs> Çocuklara kötü örnek olduğum için <laughs> YouTube uyarı veriyor. Neyse. Bayağıdır şey sürüyorum. Oo, dört dakikadır konuşuyorum. Ne anlatıyorum dört dakikadır acaba? Ee, kapatıcımı da dağıtınca işe gitmeye hazır olacağım. Şunları silince. Yine konuşuruz diye düşünüyorum. Burada dağıtmaya başlasam mı? Ee, yine konuşuruz diye düşünüyorum. Çünkü ben de özledim. YouTube ben çok seviyordum. İşte editlemek, etmek falan beni çok rahatlatıyordu. Rahatlatıyordu. Ama işte bazen olmaz. <laughs> Bazen vaktiniz olmaz. Enerjiniz olmaz. Hadi beş dakika oldu. Susuyorum artık. Tekrar kamerayı açtığımda görüşeceğiz sizinle. Falafel dürümüm, kitabım, köpeğim. Çiçek. Bakayım önüme sürdü ayakkabılarım. Maskeliyken her şey çok güzel ya. <laughs> Çünkü yüzümün yarısı görünmüyor. <laughs> Ve ben gözlerimi beğenirim. O yüzden e, gözlerim güzeldir yani. Göz çevremi beğeniyorum. O yüzden <laughs> maske takınca sadece gözlerim odakta olduğu için böyle kendimi iyi hissettiriyor. Selam. <laughs> Öyle yani. İşe gidiyorum. Beş giriş, on buçuk çıkışım bugün. Şu Ice tea alacağım şoktan çünkü canım ice. Yani bilen bilir ben her şeyi bırakırım, Ice tea'yi bırakamam. Ice tea yani.
Ayılar geçiyor. Niye fısıldıyorum ki kulağıma kulaklık var. Şok. Mesai biter. Hangi açıdan güzel çıkacağıma bakmaya çalışıyorum. Mesai biter, bu ergen kaçar. Outfit'imi göstermiştim. Niye tekrardan gösterdim? Neyse. Bugün çok yoruldum. Çok sinirlendim. Bazı günler diğerlerinden daha sinirliyimdir. Ama şimdi eve gidiyorum. Yeterli bir gün için bu kadar sinir, stres. Normal vlog çekiyorum. Okul vlogu değil. Yani olabilirsiniz direkt.
Ben onu da bilmiyorum. Sen çekmeye benzemez.
Dahil olalım.
İki dakikada bir gidiyor kırk tane falan
Suat Bey. Daha üçümüzü de almıyor ama. Suat Bey.
Düğünde.
Bu sanın.
Gelin hanımın istemi
Bu Suat benim okuldan da arkadaşım. Evet, okul vloglarında olmaman garip.
Durmadan öyle yapıyorlardı.
Ve
Okulda sana yapışıyorum direkt çünkü.
okul okulda vlog çektiğin anlarda benden uzaklaşıyorsun, kaçıyorsun. Vlog çekmediğin anlarda.
Arkadaşlar herkes uygulamaya girip yapabilir mi şu an?
Neyi yapıyoruz?
Herkes.
<laughs> Canım giremiyorum şu an.
Güncel'im açılmıyor.
Vallahi açılmıyor.
Çok iyisin. Çizgini bozma.
Outfit'inin nerelerden olduğunu anlat. Tamam hadi. Utandı.
Bağcılar Faction. Pazar ondan sonra.
Hayır ama Kadir, Kadir bugün ekstra güzel gelmiş. Özel biriyle mi görüşeceğim bugün?
Yağmurla buluşmak için. Günlük stil ya. Özel bir şey değil yani.
Kalite.
Bu özenmemiş hali.
Her zamanki.
Bu böyle rahat, anladın mı böyle?
Ama pantolon çok güzel.
Hı, tamam, evet.
Cadde kızı.
O mu yanında?
Okula gittiğim saate bakın ya. Şaka mı abi bu hayat? Ve saat öyle geçti değil. Ay erken değil bu arada, saat sekize geliyor. Yani teşekkürler Türkiye. Gerçekten. Şimdi saat çok erken olduğu için, çok erken değil sekiz ama daha da erken gibi geliyor. Ee, kahve alacağım kendime çünkü biraz erken çıktım. Normalde çıkmam gerekenden ama hazırlanıp çıkmak istiyorum yoksa geri uyurdum yani, eminim geri uyurdum.
O yüzden şimdi kahve alacağım kendime. Thai latte alacağım yine. Bu arada Thai latte'nin ne olduğunu merak eden varsa e, karamel non-fat latte. Bu kadar. Güzel bu arada, ben sevdim. Duracak mı burada?
Ha, fit check mi yapıyorsun?
Hayır, ben montumu buraya niye koyuyorum biliyor musun? Isınıyor derste. Ve lütfen aynen bu şekilde kameraya kendini gösterir misin? Taylor böyle.
Niye peki şapkalısın? Şapkalı mıyım? Ay göz. Şey güneş.
Var.
Gözükmüyoruz.
Gözü, sen gözükmüyorsun.
Göz, sen e, sana nur indiği için görünmüyorsun.
Bora.
Bora, Bora neredesin?
God, she's insane.
She's not wrong about me. I hope you think about me. Hafiften sekteye uğramış bir e, bit pazarı vlogu. Sekteye uğradı çünkü sabah hava çok kötüydü. Kaan'a dedim ki gitmesek. Sonra bir saat sonra hava düzeldi ve dedim ki hadi gidelim. Bu yüzden biraz sekteye uğradı bir yarım saat kadar. Ee, ondan dolayı Kaan yazıyor. Şimdi gidiyoruz. Ee, hazırız. Çantamda Best Torba da var. Evet, heyecanlıyım. E, Kaan'ı çok seviyorum. Son anda böyle geldiği için. Çünkü yalnız gidecektim. İyi ki de tweet atmışım. Şunu attım, sonra Kaan böyle yazdı. O yüzden beraber gidiyoruz şimdi. <laughs> Diyorum ki ben seni nasıl bulacağım? Çünkü bu çıkışları sürekli karıştırıyorum. Diyor ki ben seni bulurum. <laughs> Teşekkürler Kaan. Umarım güzel şeyler buluruz bu arada. <laughs> Kaan'la kavga ediyoruz. Hayır onu ben alacağım. Hayır ben alacağım. Yapılır bu arada. Bit pazarı vlog. TikTokçular mı geldi?
Bit pazarı, evet köpekler geldi, kedi geldi. Bundan sonra köpekler yemeye çalıştı.
Ee?
Bir de iki tane öğrenciyi de köpekler yemeye çalıştı. Köpekler herkesi yemeye çalışıyor.
<laughs> Mood, Baki. <laughs> Baki'nin eşkal.
Hadi.
Dün video çekmeyi unuttum. Kaan Kaplan iş üzerinde.
Çirkinim, Allah kahretsin ya.
Ben burada asla güzel bulamıyorum. Bir, bir, birkaç kere buldum güzel bir şey, sonra bir daha bulamadım. Düz böyle gümüş.
Arkadaşlar size üçüncü yüzük alayım mı? Böyle iki tane var benim ama.
Ama o güzelmiş. Bak.
Ha, bu bayağı tatlı.
Evet.
Hayır, ben de böyle bir şey alayım diyorum.
Ben tırnak yaptırdım.
Şey yapsana. Evet. Aşırı şirin oyuncak. Baksana Pluto.
Aa, bu McDonald's oyuncağı lan bu. Evet, Made for McDonald's iki bin sekiz.
Şuna bak. Pikachu.
Aynısı var bende, onun yanakları yanıyor. Bu da McDonald's bak.
Aa.
Burada böyle düğmesi var.
Bir şey diyeceğim.
Ama bozulmuş.
Şuna bak.
B-Max.
Çok şirin.
Bayağı tatlı.
Evet. Oyuncaklar çok tatlı buranın. Bize getirelim mi bizim küçüklükten kalanları?
<laughs> Tasma alacağım mı bakayım?
O köpek oyun. Aha, oha flex lan. He, aynen Baki tutar bu flex'i kesin.
<laughs>
üç dakikalık işi var Baki için. Bu dayıya gelin demeyeceğim videoda çünkü gelirseniz bize bir şey kalmaz. <laughs> O yüzden. Kaan arada bir kayboluyor. Şu an o anlardan birindeyiz. Aha gördüm. Şurada.
Ha?
Ben utanmaz bir insan olduğum için yaklaşık yedi parça falan aldım ve Kaan atkı aldı Kaan.
Ben çok mutsuzum. Ben bir tek atkı aldım hala.
Güzel bir atkı ama.
Ben ne güzel bir atkı aldım ama yani
Ve daha geziyoruz boşver. Gönlünü ferah tut sen.
bu, bu kanal artık benim. Ben bu kanal başlamaya böyle daha yeni çekilmeye başladığında bu gerizekalının yine yanındaydım. Dedim ki bu salağa, harika bir video fikrim var.
Ya bak her videoda bunu anlatıyor ya.
Bir yıl geçti, ne bir yıl, bir buçuk yıl geçti, hala yapmadı. Ya birazcık ısrar edin, bir şey yapın.
Üşeniyorum ama onu çekmeye.
Pazarda geziyoruz işte.
Pazar vibes.
Pazar. Ama atkım çok güzel.
Hala çekiyor musun? Aa, ne yaptı? Başladı. Aa, oha ne var orada Kaan? Çok güzel oldu bu arada.
Çok.
Gözleme yiyoruz. Vibes only. Aldıklarımı gösterme vakti. Değil mi bakayım? Değil mi bakayım? Değil mi bakayım? Bu kazağı aldım. Bence mükemmel oldu bu arada. Bayağı güzel bir kazak. Göz dikmişti ama önce ben buldum. <laughs> Ya hayır. Ya videoyu insanlara gösteriyoruz ya. İnsanlara gösteriyoruz. Yapma. Bunu aldım. Bunu gördünüz. Yeşil ayrıntısı falan var. Ve Baki de, <laughs> Baki de beni rahat bırakmıyor çünkü merak ediyor. Böyle bir şey aldım. Ya. Oğlum hayır. Baki hayır.
Ne yapıyorsun? Kumaş pantolon. Güzel olacağına inanıyorum. Deneyeceğiz ve karşıdan beni izliyorlar. Ama yapacak hiçbir şey yoktur bazen. Sonra bakiye az önce gördüğünüz şeyleri aldım. Yılbaşı çekilişi yapıyoruz ama Bora'nın yazması üç gün sürüyor.
Evet, hazır.
Ah merhaba.
Açma, bekle. Aynı kendiniz çıkarsanız tekrar yapacağım. Al.
Kendi çıkar söylemesin.
Biri Sabah'ın, biri benim.
Açmıyor muyum?
Şimdi açın.
Bekle dur.
Safa geldi sonra.
Tamam. Ya, ya değil ya.
Ya şeyin ama. Tamam, Nil'le Sabah'ınkini değiştirelim.
Neye bakmayın.
Safa'yı mı getireyim okuldan ya? Kim?
Söylüyor muyum?
Söyledi zaten bu.
Ya niye söylüyorsunuz?
E söyleyelim.
Ya niye söylüyorsunuz?
Ama söyleyelim ya, beş yaşında mıyız? Ben dayanamam.
Bora benimki.
Evet. Ha, tamam, herkese var değil mi?
Ay tamam.
Bir paket sarma sigara. Hadi bana çok iyi. Ay dur, ben bunu unuturum.
Ben buna sarı filtre alıyorum arkadaşlar. <laughs> Sarı filtre. Marlboro sarı filtre.